Hepinize merhaba arkadaşlar, ben YouTuber Eren. Bugün sizlerle kafa topunda taktikler ve oynanış e, böyle bir video derleyeceğim. Hemen girelim, maça başla diyelim. Küçük küçük ufak ufak taktikler, e, para kasma falan kolay böyle. Vurucu yirmi bir altmış üç. Bakalım bana vurabilecek mi bu? Hemen başlayalım. Güzel bir taktik videosu olacak ama çok yani F'ten puf'tan taktikler, iki üç taktik olacak. Bu arada ilk Android videom. Hadi bakalım vur bana. Vurucu e, kayıp ol kayıp oldu. Einstein'ın kayıp oldu seni. Vurucuymuş. Alsan. Oh! Oh! Lan nasıl girmedi o ya? Oğlum adam topa dokunmadan vuruyor gibi geldi bana ama. Arkadaşlar daha kafa topu e, bak bak hıyara bak, kalesinde duruyor. Daha kafa topu videoları gelecek elbet. Evet, bağlantı kesiyor güya. Oğlum benden kaçamazsın vurucu. Sen kime vuruyorsun la? He? Rakip kötü çıktı arkadaşlar. Size göre iyi olabilir ama bana göre berbat çıktı. Bakın her vuruşta gol oluyor. Taktikler arkadaşlar, top havaya e, ortadan fark etmez. Adamın kalesinin dibindeyse. Oha, adam nasıl vurdu? Her zaman havadan toplara e, gelin yani. İlla ki bir faydasını göreceksiniz. Ve adamın kalesinden aşağı doğru gelen toplara da gelin. İlla ki faydasını göreceksinizdir onu da. Evet, şu an açık ara farkla e, toplam on dokuz gol at. Evet, görevi de yapmış olacak. Çok güzel olacak. <laughs> Mükemmel. Evet, böyle devam ediyoruz. Bir sürü daha kafa topu videosu gelecek. Şampiyonluk. E, İnşallah klan klanı bekliyoruz. Bu ay içerisinde, bu ay içerisinde gel, gelebilir. Klan bak, hıyara bak, kalede duruyor. Arkadaşlar şunları banlayın ya. Bak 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 bak. Kendini zeki sanıyor bu arkadaşımız. Hadi bakalım sen bir don. Bak bak. Hıyara bak. Küçülsün arkadaşlar. Dediğim gibi oyunda. Oo, oyunda pro değilim. Kötü oynuyor da değilim. Ben ortasıyım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adam al sana. Ana ben atamadım neyse. Evet, adam kalesinde duruyor. Böyle oynamayı bilmeyenleri iyi bir dövmek lazım. Harbi kalenin dibinde beklenilmez abi. Bebelik etmeyin. Allah Allah. Şöyle reklamlara da sinir kapıyorum. Bak zaman kaybı şimdi. Ben bu kafa topu e, kaderimize böyle iğrenç bir reklam gelmiş. Olmayı reklam. Evet arkadaşlar, e, bu videoda böyleydi. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.